Uzaklarda biri varmış, ne hoştur o toprağı vardır. Uzaklarda biri varmış, ne hoştur o toprağı varmış. Benim efendim ne güzeldir, canına canı katar efendim, canına canı katar efendim. Sohbetini yaptığında insanları mest ediyor. Cehennem halkını cennete çevirir Ahmet Remzi efendim. Cehennem halkını cennete çevirir Ahmet Remzi efendim. Ahmet Remzi efendim. Günahlara tövbe ettirir, kıldığı namazı adaplı ettirir, imanı güce Allah'ı sevdirir Ahmet Remzi efendim. İmanı gücü Allah'ı sevdirir Ahmet Remzi efendim. Ahmet Remzi efendim. Kanadını açmış sohbeti yaparken melekler gelmiş dinliyorlar. Ne de güzel Allah dostları da peygamberler de gelip dinliyor. Peygamberler de gelip dinliyor, gelip dinliyor. Benim Ahmet Remzi efendim nurun kalpte dünyaya saçmış, ama bir kısmın ne hale düşmüş, anlamı bozuk şu dünyada, anlamı bozuk şu dünyada. Hizmeti yar yapıyormuş, orada büyüklük taslıyormuş. Adını kirletir buna aletlenmiş bu insanlar, bu insanlar. Adını kirletir bu insanlar, bu insanlar. Ahmet Remzi efendim.